Erzurum Şehir Hastanesi daha önce bilindiği üzere Erzurum Bölge Eğitim Araştırması Hastanesi olarak başlamıştık biz. Ee, yaklaşık on yıl içinde otuz iki bine yakın bir hastanın yanık e, hastalarına hizmet verdi e, hastanemiz. Aynı zamanda biliyorsunuz Erzurum Şehir Hastanesi Yanık Merkezi bir e, merkez olduğu için çevre illerden, e, ilçelerden e, hem e, yazın hem kışın bir, bir bir yıl boyunca yıl boyunca bütün yanıklar bize başvuruyor. Bunlar özellikle biliyorsunuz çevremizde tandır yanıkları daha çok oluyor. Bunlar genelde çocuk ve kadınlarımız oluyor tandır yanıklarında. Bunlarla çok sık karşılaşıyoruz. Bu yönde de Erzurum Şehir Hastanesi Yanık Birimi ciddi bir hizmet vermekte. Yanık birimimiz yirmi altı yataktan oluşan bir servisimiz. Aynı zamanda <clears throat> kendisine hususen ait ettiğimiz bir yoğun bakımımız ve ameliyathanemiz mevcut. Burada hasta otomatik hasta taşıma araçları, özel olarak yine otomatik hastalarımızı küve, yıkama küvetlerimiz burada mevcut. Burada hizmet veren iki hekimimiz var. Birisi Doktor <clears throat> Mehmet Öztürk ve Doktor Onur Ceylan. Gerçekten iki hekimle ciddi bir işin üstesinden geliyorlar. Yine beraber çalıştıkları iş arkadaşları, hemşirelerimiz, tecrübeli teknisyen ekibimiz, pansumancı olan yine sağlık memurlarımız ve temizlik personellerimiz de ciddi oranda bu hizmete katkıda bulunmaktalar ve yedi gün yirmi dört saat bu hizmet devam etmekte. Haliyle gerçekten zor bir iş yüklenmiş durumdalar ve bunlar da, bu hizmette de biz gerçekten olumlu yönde geri dönütler alıyoruz. Devamlı teşekkürler olsun hasta yakınlarına ve hastalardan hastanemize taburcu olduktan sonra bile bu yönde hem CİMER olsun hem hastanemizin sosyal medya hesaplarına teşekkürler, minnetler gerçekten bizim tarafımıza ulaşıyor. Yine çevre illerimizde olan toplu yanıklar e, vakaları genel itibariyle bizim hastanemize geliyor. En son hatırladığım kadarıyla bir Artvin'de e, yılbaşı gecesi bir e, yangın olmuştu. Hatta orada yatan üç tane hastamız vardı bizim.
E, hatta Covid dönemiydi malumunuz, biliyorsunuz o dönem pandemi e, zamanında. E, bu üç hastamız da iki erkek bir kadın hastamız e, bize başvurdu. Durumları gayet ciddiydi. Üçü de yoğun bakımda takip edildi. İki erkek hastamız yoğun bakımdan yanık servisine alındıktan sonra tedaviyle taburcu edildi. Fakat bayan hastamızda ciddi olarak bir duman yanığına, yani inhalasyon dediğimiz gazın sıcak olarak aspire nefes aldığı için bu ciddi oranda bir inhalasyon yanığı da vardı. Bununla beraber ilerleyen süreçte yoğun bakımda uzun müddet kaldı. Ama bunu da kendisini de biz sıhhatle servise çıkardık ve taburcu ettik. Bunu da hatta bildiğim kadarıyla da basına da yansımıştı. Bu hizmeti biz sadece yanık merkezi merkezi olarak değil, tüm hastanemizde topluca bu hizmeti iletişim halinde veriyoruz. Bir yanık merkezi, bununla beraber hizmet veren yoğun bakımı, en önemlisi ilk başvuruda acil, sonra yoğun bakım ihtiyacı varsa yoğun bakım, sonra ameliyathane hizmetleri ve servisle sonuçlanıyor. Sonuçta bu bir e, beraber yapılması, birlikte yapılması gereken bir hizmet. Biz bunu e, şehir hastanesi olarak fiziki şartlarımız ve imkanlarımız e, yeterli olduğunu düşünüyoruz ve bunu hizmeti e, topluca verebiliyoruz.
Kısa bir sohbet edebilirsiniz. Bana bakar mısınız abi?
Arkadaşlar banyo yaparken herkes dikkat edip önce e, elini suya tutsun, sonra başına döksün.
Biraz sallandı, ayağa çıktı.
Sallandı mı? Biri mi dokundu?
Hı?
Sobaya biri mi dokundu?
Zaten ölçümü bırakmıştı. Tam babam gözünden Erzurum'a uçan uçaklarda ne oldu? Birden ölçümü patladı.
Yüzüne mi döküldü su?
Evet. İyi.
Bol bol su içmeni istiyorum, tamam mı? Sabah kahvaltısında yumurtayı mutlaka eksik etme. Eğer uşak nasıl?
İyiyiz, daha iyiyiz.
Sıkıntı yok değil mi?
Yok, Allah'a şükür yeme içmede.
İyi hadi bakalım.